Talihlimizin gideceği otele doğru bir e, yolculuğa çıkıyoruz. Evet, Trendy Hotels e, zincirinin e, Aspendos Beach gibi ki yeni bir otel bu. Gerçekten muhteşem bir otel. Hep birlikte bu oteli tanıyalım. İlerleyen dakikalarda telefon aksiyonu yapacağız ve ilk arayan Aspendos Beach'te kalma hakkına sahip olacak, bir hafta süreyle her şey dahil ve yanında bir kişiyi de götürerek. Gelin hep birlikte Aspendos Beach'i izleyelim. Trendy Oteller zincirine iki bin beş yılında eklenen Aspendos Beach Hotel, efsanevi Roma mimarisiyle misafirlerini karşılıyor.
Trendy grubu e, Side'de Side Beach Hotel dört yıldız, Kumköy'de Palm Beach beş yıldız ve iki bin beş yılında açılmış olan Aspendos Beach olmak üzere beş yıldız olmak üzere bünyesinde üç tesisi bulunan bir grubuz.
Side'ye beş kilometre uzakta olan Aspendos Beach Hotel, mimari yapısındaki geniş iç ve dış mekanlarla dikkat çekiyor. Aspendos Beach Hotel beş farklı oda çeşidiyle tatilcilere seçim imkanı da sağlıyor. Standart oda, ranzalı aile odası, deniz manzaralı aile odası, kara manzaralı aile odası ve engelli odası Aspendos Beach'in oda çeşidi zenginliğini gözler önüne seriyor.
You could put some joy upon my face. Oh, sunshine in an empty place.
Otelde her yaş grubuna özel bir açık havuz, iki kaydıraklı havuz, iki kapalı havuz da misafirlerin hizmetinde.
Oh, I can't see of your pain. Tell you give me love again.
Dünyanın en büyük turizm şirketlerinden Neckermann'ın müşteriler arasında yaptığı değerlendirmeye göre iki bin beş ve iki bin altı yıllarında Aspendos Beach dünyanın ilk yüz oteli arasına girmiş ve iki bin yedi yılında da dünyada ilk on otel arasına girerek Neckermann Primo ödülünü kazanmış.
Me and burn, I let me hold your hand.
Bizim tesislerimizde yüzde seksen beş devamlı gelen müşteri var. Bunlar gerçekten yaz, kış aşağı yukarı her müşteri yılda en az üç veya dört kez tesislerimizi ziyaret etmektedirler.
This is the rhythm of the night.
İnce kumlu geniş ve temiz plajıyla da mavi bayrağının hakkını veriyor Aspendos Beach. Tertemiz Akdeniz suyunda serinlemek ve yüzmenin keyfini çıkarmak da bir başka güzellik.
Oh yeah, the rhythm of my life. This is the rhythm of the night. The night. Oh yeah, the rhythm of
Sunduğu kaliteli hizmet ve kendi alanlarında profesyonel olan ekibiyle spa ve güzellik merkezlerinde kişisel bakım, masaj, deniz suyu banyosu, Kleopatra banyosu, sauna ve Türk hamamlarıyla tatilciler kendilerini yeniden doğmuş gibi hissediyorlar.
Açık büfe restoranları, eşsiz lezzetlerin sunulduğu alakart restoranları ve gün içerisinde değişik saatlerde verilen aperatiflerle her tarz damak tadında bulmak mümkün Aspendos Beach'te. Aspendos Beach'te iki farklı mini kulübü, çocuk animasyonu ve oyun dünyası adı altında profesyonellerin düzenlediği aktivitelerle çocuklar da kendi dünyalarını keyifle yaşayabiliyorlar. Havuz animasyonları, amfiteyatro, canlı müzik, bilardo, bowling ve birçok aktivite ve animasyonlar misafirlere unutulmayacak kadar güzel eğlenceli anlar yaşatıyor.
This is the rhythm of the night. The night. Oh yeah. The rhythm of the night. This is the rhythm of my life. My life. Oh yeah. The rhythm of my life.
Efendim şimdi bu görüntüleri izleyince Jale Parıltı, Allah'ım tatil tatil dedi. <laughs> Yani
Ama çok güzel bir otel, kesinlikle gitmek isterim. Şahsen ben bile dışarıda olmuş olsaydım sizi arayanlardan bir tanesi de ben olurdum. <laughs> Evet, beni de beni de gönderin diye.
telefon aksiyonuna. Şimdi biz geçen hafta, e, şimdi her hafta tabii değişik numara vermek istiyoruz.
Evet.
Yoksa herkes aynı şeyi alıyor. Benim tekim bir kişiye e, büyük bir rastlantı, yani binlerce insan arıyor. İkinci defa çıktı ve zaten iki çocuklu aileymiş.
Aa,
E, sonuç olarak <laughs> ailece gitme şansını elde ettiler ama şimdi farklı telefonlar veriyoruz.
aa ne güzel, ne güzel.
E, bizim ekipten bir arkadaşımızın cep telefonunu verdik. E, aynı anda binlerce telefon yüklenince cep telefonunun devreleri yandı. Şimdi bakalım bugün hangi telefonu yakacağız.
Aa,
<laughs>
aa çok çok güzel ya.
Evet, şimdi ben e, Gülten Hanım'a dönmek istiyorum. E, saç konusunda dediniz ki biz işte insanlar geliyor, her şey dahil e, bu e, saç ekimi konusunda.
Evet.
Nasıl bir uygulamadan geçiyor? Yani saç ektirmek için örnek alıp gönderiyor musunuz? Nedir? E, bunları anlatabilir misiniz bize?
Yok, kişinin kendi saçı olduğu için herhangi bir yerde bir üretim söz konusu değil. Kendi kendine bir nakil oluyor.
Ee, erkeklerin e, genetik yapısından, biyolojik yapısından dolayı e, ense üzerindeki saç kökleri dökülmeme özelliğine sahiptir. E, son yıllarda vücut kıllarını da kullanıyoruz ama onların ömrü çok uzun değil. Ense bölgesindeki kısımdaki saç köklerinin hücre yapısı e, tepe bölgesi ve ön bölgedeki saçlar gibi dökülmüyor. Yani herkeste vardır zaten, bilirsiniz, böyle burası açıktır. Fakat bu ense bölgelerindekiler hep durur. Hatta bir kısmı buradan uzatır, öne, yana falan böyle bir e, zorluk yaşar.
E, onu yapanlar da oluyor da bazen o da enteresan oluyor.
Evet, siz gördünüz mü?
Yani denize havuza girdiği zaman bir anda ve
E, o çok kötü oluyor çünkü e, rüzgar esince hani insanı kullanma, yani şöyle bir şey var.
Ya da rüzgar estiğinde şöyle attığında çok hoş bir görüntü oluyor aslında.
E, dün bir bey geldi, görüşme yapıyoruz. Her kişiyle ben de özellikle karşı karşıya görü-, görüşüyorum. E, ve önce duygularını anlıyor, algılamaya çalışıyoruz kişilerin bizden ne bekliyorlar, yani gerçekten böyle fırça gibi saçlar mı yoksa hafif böyle biraz seyreklik mi? Çünkü kişiden kişiye değişen bir beğeni.
Doğru.
E, her gün diyor sabah kalkıyorum, aynanın karşısına geçiyorum, jöleyle uzatmış saçlarını öne doğru bunları yapıştırıyorum. Sanki önden bakılınca böyle buralarındaymış gibi e, görünüyor o saçlar. Fakat o kadar zor oluyor ki işte Gülten Hanım, ben her gün kırk beş dakikamı aynanın karşısında geçiriyorum.
Ay niceleri var böyle.
Evet, <laughs> bunu artık işe giderken zorluk çekmeye başladım.
<laughs> Niceleri var.
Ee, tabii ki gün içerisinde de problem olabiliyor.
Hmm.
Rüzgar falan esince kalkıyor. Ee, o nedenle e, ektirmem lazım benim. E, tabii çok uygun bir vakaydı. Çünkü ense kısmındaki saç kökleri, saç hücreleri oldukça fazla. Ön taraf ve tepe kısmında açıklıklar oluşmuş. Ne yapıyoruz? Arka kısımdaki işte e, sayı verecek olursak yani kulak hizamıza kadar bir otuz kırk bin tane telimiz var. Saç telimiz. Onların içerisinden e, ortalama sekiz on bin tanesini alabiliyoruz. İçlerinden tek tek çekiyoruz. E, bir kesi yok, bir dikiş yok, bir ameliyat yok. Yani öyle bir ameliyat gibi değil. Şimdi yeni teknikle, F U E tekniği dediğimiz teknikle çok hızlı bir motor da geliştirdik. Tek hücreyi çıkarma motoru. E, cildin içine gidiyor. Düşünün ki bir inciri, incirin içine giriyorsunuz. Tek bir hücreyi, incir çekirdeği olarak düşünelim saç kökünü de. O inciri oradan çekirdeğini alıp dışarıya çıkarıyoruz. O tohumları topluyoruz bir yerde. Ee, özel bir solüsyonu var onun. Birkaç saat canlılığını devam ettirebiliyor. Topladığımız yerden de cildin altına sağa taranabilir, sola taranabilir, arkaya doğru taranabilir. Doğal tek kök olarak ekip natürel saç, uzayan saçı oluyor kişinin.
ya böyle kaç bin tane saçla bir insan e, saçsızlığını e, şey yapmış oluyor.
Şimdi de saç açıklığınıza bağlı. Eğer çok dökülmemişse, orta dereceli bir açıklıksa biz bunu şekillendiriyoruz. Web sitesinde şekilleri var. iki A, üç A, üç gibi. Ee, beş megahairtrans nokta com yani vermişler.
Mega Hair Trans diye giriyorlar değil mi sizin? Evet. Arkadaşlarımız da vermişler zaten. Evet.
<clears throat> megahairtrans nokta com diye girdiği zaman e, özellikle e, ekilecek saç kökleri kısmında, e, fiyatlar kısmına da denk düşüyor burası. Orada kişinin saç açıklığı, ekilmesi gereken saç miktarı ve karşısında da fiyatı yazar zaten. Çünkü ekeceğimiz saça göre bir fiyat belirliyoruz. Sizin üç bin T L ihtiyacınız var. Çünkü nedir? Sizin sadece ön kısmınız açılmış. üç bin T L yan yana koyduğumuzda ki ortalama bir kişinin bir santimetre kareye düşen saç miktarı altmış ila doksan sıklıktadır. Yani çok sık dediğimiz e, altmış kökü yan yana koyduğumuzda sık bir saçı elde ederiz. otuzun altına doğru düştüğünüzde seyrelmiş ve artık e, hafif saçı dökülmüş kişileri görürüz. O nedenle biz de altmış ve üzeri çalış, çalışıyoruz bir santimetre kareye.
Burada bir acı falan duyuluyor mu bu iş yapılırken?
E, lokal bir anestezisi var. Küçük bir e, iğne ile yapılan bir anestezi var. Tüm başı e, küçük iki üç tane noktadan e, sekiz saat boyunca hiçbir şey